Merhaba, Science and Plastics kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitimimizde enjeksiyon prosesinde sık rastlanan bir kalite sorununu ele alıyoruz, gramaj dalgalanmaları. Gramaj dalgalanması, parçaların çevrimden çevrime farklı ağırlıkta çıkmasıdır. Bu durum yalnızca estetik bir kusur değil, aynı zamanda boyutsal kararsızlık, mekanik zayıflık ve müşteri şikayetlerinin başlıca sebebidir. Ölçümde kritik parametre C V yani varyasyon katsayısıdır ve idealde yüzde sıfır virgül beşin altında olmalıdır. Makine tarafında en kritik nokta check valve, diğer adıyla torpido sistemidir. Eğer torpido aşınmışsa ya da oturma yüzeyinde sızdırmazlık kaybı varsa, eriyik geri kaçar ve şat hacmi değişir. Yanlış ayarlanmış V P yani hızdan basınca geçiş noktası, yetersiz geri basınç ya da homojenleşmeyen eriyik de dalgalanmaları artırır. Kalıp tarafında ise valve gate yani valve kontrollü sıcak yolluk sistemleri önemli rol oynar. Valve iğnelerinin eş zamanlı çalışmaması, oturma yüzeyindeki kaçaklar veya pnömatik hidrolik basınç dalgalanmaları, her kaviteyi farklı şartlarda doldurarak gramaj farkına sebep olur. Ayrıca soğutma devrelerindeki dengesizlik, eriyik viskozitesini değiştirerek aynı etkiyi tetikler. Hammadde faktörleri de göz ardı edilmemelidir. Nemli hammadde, değişken regrind oranı veya hatalı katkı dozajı eriyik davranışını dengesiz hale getirir. Çözüm için, makinede torpido ve valve sızdırmazlığını düzenli kontrol edin, V P geçişini konum veya kalıp içi basınca bağlayın, cushion mesafesini sabit tutun. Kalıpta valve gate senkronizasyonunu sağlayın, soğutmayı dengeleyin. Hammadde tarafında ise kurutmayı datasheet değerlerinde yapın, regrind oranını sınırlandırın ve katkı beslemesini gravimetrik sistemle sabitleyin. Sonuç olarak gramaj dalgalanmaları, makine, kalıp ve malzeme faktörlerinin kesişiminde ortaya çıkan bir hatadır. Ancak disiplinli bakım ve doğru proses kontrolü ile stabil üretim mümkündür. Eğer bu içeriği faydalı bulduysanız, lütfen videoyu beğenmeyi ve Science and Plastics kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.